Merhabalar. Ben Almanya'dan Gülseren Hanım'ın danışanlarından bir tanesiyim. Bundan yaklaşık 4 ay önce yollarımız kesişti tesadüfen. Ama çok mutluyum. Ve bu hayatımdaki değişiklikleri sizlerle de paylaşmak istedim. Bu bir nevi bir teşekkür videosu benden. Ben önceden ne yaşamışım ne de hayattan bir tad almışım. Bunu Gülseren Hanım'ın aracılığıyla yüreğime dokundu, hayatıma dokundu, enerjisiyle bambaşka birisi oldum. Son 3-4 ayda hayatım değişti ve ben ikinci hayatımı yaşamaya başladım. Bana ilk başlarda söylerdi hep, bundan daha güzel nasıl olur? Daha ne mucizeler yaşayacağım. İlk başta yani nasıl söyleyeyim, fazla pek inanamadım ama yaşadıkça, fark ettikçe sözlerin boş olmadığını anladım. Ben de inanmaya başladım. Hayatım değişiyordu. Onun her dokunuşunda, her çalışmasından sonra biraz daha ilerledim. Ve tüm dünyanın, hayatın, bu güzelliklerin farkına varmaya başladım. Yaşamaya başladım. Bir oğlum var, 5 yaşında. Rabbim tüm evlatlarımızı bizlere sevdiklerimizi bağışlasın hepimizin. Her anını dolu dolu yaşayabiliyorum. Onun tadını alabiliyorum. Yani sözlerle ifade edemiyorum şu an hayatımın ne derece değiştiğini. Çünkü kelimeler bulamıyorum bunları anlatmak için. 4 ay önce neydim? Şimdi neyim? 4 ay öncesine kadar nasıl bir hayat yaşamışım? Ve şimdi dünyaya nasıl bakıyorum? Neler hissediyorum? Anlatılmaz. Yani karşılaştırsam geceyle gündüz, güneşle ay gibi. Yani kelimeler bulamıyorum bunları ifade etmek için. O güzel yürekli insan, iyi ki yollarımız kesişmiş. İyi ki seni tanımışım. İyi ki varsın. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Seni seviyorum.